Evet. Malum ülkemizde bir deprem meydana geldi. Daha doğrusu iki deprem meydana geldi. Maraş merkezli iki büyük deprem. Ve bu depremde yaklaşık milyona yakın insanımız hayatını kaybetti, kaybedecek. Öyle onların söyledikleri gibi 3-5 bin insan değil. Çünkü binlerce binanın yıkıldığından söz ediyorlar. Ve her bir binada zaten 3 kişi yaşayacak olsa o söyledikleri rakamla çarpıldığı zaman 20 bin insan demektir bu. Ki her bir binada, bazı binalarda yaklaşık 100 kişi, 150 kişinin yaşadığını düşünecek olursak milyona yakın insanımız maalesef hayatını kaybetmiş olacak. Tabii bu çok vahim bir durum, çok korkunç bir durum. Depremle şüphesiz depremi engellemek günümüz teknolojisiyle mümkün olmayabilir ama sonuçlar açısından önlemler alındığında bu minimum düzeyde tutulabilir. Peki 99 depreminden bugüne toplanan milyarlarca lira para ortadayken neden hiçbir şey yapılmadı? Yani 88 milyar Türk lirası eski parayla 88 katrilyon Türk parası para deprem vergisi olarak toplanmış. Bu paralar nerede? Biz bu paraların nerede olduğunu biliyoruz şüphesiz. Mesela bir kısmının bu memleketin, bu milletin amına koyacağız diyen Mehmet Cengiz'in cebinde olduğunu biliyoruz. Bu paranın bir kısmının Demirörenlerin, Kalyon İnşaat'ın, Albayrakların ve benzeri grupların cebinde olduğunu biliyoruz. Ama şunu da çok iyi biliyoruz ki depremin sonuçlarıyla baş edilmesi açısından bir çivinin bile çakılmadığını da biliyoruz. Durum böyleyken ve bu kadar vahimken bir an önce bu yok edici, bu kıyıcı sisteme karşı toplumsal bir muhalefet geliştirilmesi gerekiyorken bugün o gün değil diyenleri anlamakta güçlük çekiyorum ben.
Çöp poşetlerine doldurulmuş eski püskü giysiler, oradan buradan toplanmış yiyeceklerle bu depremin sonuçlarının milyarda birini ortadan kaldıramazsınız. Hiçbir işe de yaramayacak. Bugün, tam da bugün deprem paraları nerede diye heceleyerek soru sorulması gereken gündür. Ve bugün artık devrimin subjektif güçleri açısından da devrimci durumdur. Ama görünen o ki ne toplumsal muhalefet, muhalif kesimler ne de devrimin subjektif güçleri yine ortada yoklar. Meydan yine her zaman olduğu gibi bu sömürücü ve kıyıcı sistemin sürdürücülerine kalmış. Şimdi dedik ya depremin kendisiyle, evet depremin oluşuyla teknolojik imkanlar dahilinde baş etmek, bunu önleyebilmek mümkün değil. Ama sonuçlar açısından bunu minimuma indirmek mümkün. Ne yapılabilirdi eğer devlet tam anlamıyla işlemiş olsaydı, kurum ve kuruluşlarıyla, bütün organizasyonlarıyla devlet işlemiş olsaydı ve organize olunmuş olsaydı, bugün yüz binlerce insanımız hayatını kaybetmemiş olacaktı. Yani işte yerel yönetimlerin güçlü olmasının önemi tam olarak da burada ortaya çıkıyor. Ademi merkeziyetçiliğin ne kadar önemli olduğu tam da bu noktada ortaya çıkıyor. Yani yerel yönetimler güçlendirilmiş olsaydı, her mahalle, her semt, her ilçe, her il kendi organizasyonunu yapmış olsaydı ve bu tür felaketlerle baş etme noktasında kendi yerel güçleriyle hareket etmiş olsalardı, bugün girilemeyen Hatay, yerle bir olan Adıyaman, yerle bir olan Maraş ve Maraş'ın birçok köyünde insanlar kendi imkanlarıyla ama organizasyon yapılmış olması şartıyla kendi imkanlarıyla bugün göçük altında kalmış yakınlarını çıkarıyor olabileceklerdi. Bunun yolu aslında o kadar da zor değil. Yöntem o kadar da zor değil. Kamuya binlerce personel alınıyor. Ve bu personeller alınırken bu durumlarda görevlendirilmek şartıyla alınmış olsalardı ve belirli periyotlarla bu insanlara eğitim verilmiş olsaydı, her yerelle birkaç iş makinesi tahsis edilmiş olsaydı, Bugün bu vahim sonuçları yaşamıyor olacaktık. Peki biz bunları biliyoruz da onlar bilmiyorlar mı? Koca koca danışmanlar, koca koca siyasiler benim şu söylediğim şeyleri düşünmüyorlar mı, bilmiyorlar mı zannediyorsunuz? Şüphesiz çok daha fazlasını biliyorlar. Ama onların umurlarında değil. Onların umurlarında olan tek şey yandaşlarını nasıl besleyecekleri, halktan topladıkları paraları yandaşlarına nasıl dağıtacakları üzerinedir. Tek dertleri bu.